İklim değişikliğiyle mücadele ve ekonomiye etkisinin en aza indirilmesi için ortak akıl oluşturma amacıyla düzenlenen Ekonomi ve İklim Değişikliği Zirvesi ve Fuarında Ankara Üniversitesi standları yoğun ilgi gördü. Ankara Ticaret Odası öncülüğünde organize edilen, üniversitemizin de paydaşı olduğu dünyanın ilk Ekonomi ve İklim Değişikliği Zirvesi ve Fuarı'nın açılışı, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın yanı sıra büyükelçiler, eski devlet başkanları ve çok sayıda davetlinin katılımıyla ATO Congresium'da gerçekleştirildi. Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ın da katıldığı açılışta iklim değişikliğini konu alan kısa film gösteriminin ardından Bakan Varank bir konuşma yaptı. Daha sonra katılımcılar iklim değişikliği ve yeşil dönüşüm konusunda kurum ve kuruluşların çalışma ve iyi örnek uygulamalarının sergilendiği fuar alanını gezdi. Fuar alanında yer alan Ziraat Fakültemiz, Veteriner Fakültemiz, Su Yönetimi Enstitümüz, Teknokentimiz ve Anki okullarımızın standları ziyaretçilerden yoğun ilgi gördü. Yeşil üretim, çevre ve iklim hassasiyetine büyük önem veren bir anlayışla çalışan Teknokent standımızda ziyaretçilere çalışmalar hakkında bilgiler verilirken, Ziraat Fakültemiz standında tarım zararlılarıyla biyolojik mücadeleye dikkat çekmek için getirilen böcekler ve hayvanlar büyük ilgi gördü. Standta Veteriner Fakültemiz tarafından arıcılık alanında geliştirilen doğal ürünler de sergilendi. Standları tek tek ziyaret ederek bilgi alan rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, ziyaretçilere Ziraat Fakültemizin Eko İklim Zirvesi için özel olarak ürettiği dondurmalardan ikram etti. Fuarda stand açan Ankara Üniversitesi Geliştirme Vakfı Özel Okulları öğrencileri de sergiledikleri eko iklim projeleri hakkında Rektör Ünüvar'a bilgi verdi.